Arkadaşlar, bugün Gecenin istediği her şeyi yapacağım. Değil mi Gece?
Evet, çok mutluyum.
Birazcık mutluluğunu göstersem mi? Mesela şu telefonuna bakmayı kessem.
Aa, evet, birazdan keselim şu anda.
Ha, tamam. İşin var değil mi? Tamam, o sırada ben ne yapayım?
Ha, sen ne yap?
Bak.
Biraz videodan bahset. Ne yapacağını falan.
Videoda mesela Gece diyecek ki mesela diyelim ki bana atıyorum.
Buldum, istediğim bir şey var.
Mesela.
Önce şu yumurtayı aç. Ne olduğunu merak ettim.
Tamam, yumurtayı açacağım. Mesela arkadaşlar bunun gibi. Yumurtayı aç dedim mesela. Bahar tavuğu.
Tamam.
Geçelim şunları.
Çok güzel.
Arkadaşlar mesela diyelim ki Beyaz Tavşan Paskalya'yı bana ver dedi diyelim ki. Tamam değil demek zorundayım arkadaşlar.
Yani bu her şeye evet demek gibi bir şey yani.
Evet. Ama çok fazla her şeyimi harcamayacak. Neyse, çok uzatmadan hadi videomuza geçelim. Ay Gece. Bu son olsun ama.
Tamam.
Arkadaşlar günlük ödüllerini alıyor.
Günlük ödüllerim çok önemli. Onun için saate bakmam gerekiyor. Ama telefondakileri alıyorum.
Hadi hadi hadi. Sen bana şimdiden söyle. Ne
Şöyle yapalım. Hayvanlara gir. Senden hayvan isteyeceğim.
Neyim kaybı?
Efsanelere gir. 90 efsanevi. Gereksiz bir tane hayvan seç. Mesela 4 tane var. Birini falan vermek gibi. Bir tane seç.
Quaker ördek.
Korkar ördek. Bakayım. Tamam, alabilirim. Tamam. Takasa giriyoruz şimdi arkadaşlar. Zehra'nın nerede olduğunu bulabilirsem öncelikle. Ha, tamam.
Güzel bir yerde yapalım mı kraliçem?
Ben kraliçe değilim. Her neyse, önce ben üstümü değiştireyim. Bir önceki videodan kalma. Üstüm. Bunu değiştireceğim.
Çok cool.
Tamam, değiştirdim.
Hadi kabul et.
Tamam.
Tamam, Quaker ördek verecek.
Sadece bu arada arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama güncellemeye yani yeni takas geldi.
Evet, çok güzel.
Evet, güzel. Daha mantıklı, mesela bir insan birkaç şeyini takas etmek için defalarca takasa girip çıkmak zorunda kalıyor ama bizim yani bu takasta öyle bir şey yok. Tek girişte
6 tane pet takas edebiliyoruz.
evet, mesela arkadaşlar biz böyle bir şey yapmaya karar verdik. Çok şey yapmamak için. Mesela kedi, normal bir kedi falan vermemek için bunu verdim. <laughs> Yoksa kedi de <laughs> verebilirdim.
Neyse. Evet, bu arada arkadaşlar bugün bol bol oyunlara girmeyi düşünüyorum. Çünkü iki tane Joker sadık dostum var.
Evet.
Onlarla bir tane hayvan birleştirmek istiyorum.
Çünkü arkadaşlar kura çektim.
Bana bir tane Dolphin verdi.
Evet. Ece'ye şansına Dolphy çıktı. Arkadaşlar mesela oyun bana 4 tane pet verirse her zaman ben Zeynep, Duru ve Gece arasında kura çekiyorum. Dolphy'de de Gece çıktı arkadaşlar. Gökkuşağı tek boynuzlu da Duru çıkmıştı.
Evet, çok mutlu oldum.
Şu güreş tavşanında
Evet arkadaşlar ben bu çekilişleri...
Zeynep çıkmıştı ama ona Gece'ye verdim. <laughs> Çünkü onu unuttu.
Arkadaşlar ben bu Dolphin'i çok seviyordum zaten.
Evet.
Yani çok mutlu oldum bu bana çıkınca. Neyse Zehra gel hadi Monster Lab'e girelim.
Tamam, Monster Lab'e girelim. Petimi seçebilir miyim efendim?
Tabii seç. Ben de seçeyim.
Tamam.
Ben de seçeyim petimi. Ben Joker seçeceğim. Sadık dostum olarak.
Ben Sultan papağanlarımı seçeceğim. Artık birleştirip satmaya karar verdim.
Jokerlerimin biri şu anda.
Bebek haliyle hiç kimse benden istemiyor.
Şu an bir hayvanımızı seçiyoruz.
Evet, gece gerçekten çok yavaş gider. Şimdi hayvanlarında başka bir şey görmüş, onu süslüyor boş boş. Hadi hadi.
Evet. Tamam, az kaldı. Evet, işim bitti. Tamam. Geldim. Joker sadık dostları büyütmek biraz uzun sürecek ama bunları evrimleştirirken umarım yani büyütürken umarım sizinle birlikte olabiliriz.
Hadi.
Olacak mı olmayacak mı tam olarak emin değilim çünkü ilk defa deneyeceğim. Çünkü ilk defa deneyeceğim ama bilmiyorum. İnşallah olur.
Olur olur. Ben yaptım. Bir yıkayıcını nasıl yaptım zannediyorsun? Kromatik uzay blobunu nasıl?
Senin Joker'in var mıydı?
Vardı. Hermes'i de öyle yaptım. Krom uzaylı blob'u da öyle yaptım. Birlik ayıcını da öyle yaptım. Şimdi balkabağı kafası için biriktiriyorum.
Benim
Tabii daha başlamadım. Yani hiç kimse bana vermediği için.
yok başlamaz. Niye ki? Benim o takasa girdiğim kişi vermişti bana.
Evet. Armadillo'nu feda ettin değil mi?
Evet, futbol topu armadillo vardı. Binilmiyordu üstüne. O yüzden feda etmeye karar verdim. Zaten çok ucuz bir şey almıştım.
Benim var.
Yani ne bileyim bir köpek miydi neydi hatırlamıyorum.
O kişi delidir.
Bir de şöyle bir şeye rastlamıştım bir kere. Böyle birisi binek sadık dost istiyordu ama yani binek sadık dost istiyordu. Direkt normal binek sadık dost. İşte elinde
Aa, canavar.
efsanevi bir tane panter verdi ama binek bir kedi mi vermiştim hatırlamıyorum. Çok öyle garip şeyler var insanlar var. O kadar garipsiyorum ki onları.
Evet biliyorum. Ben de bir keresinde bebiş bir mandaya karşılık granül şeker kahverengi kedi almıştım.
Niye böyle bir şey yapıyorlar ki?
Ki artık o mutasyonları hiç umursamıyorum bile.
Granül şekerler bir tür kandırmaca gibi bir şey. Çünkü çoğu insan bu granül şeker hayvanlara çok değerli petlerini veriyorlar.
Evet ay Minotaur.
Çok değerli petlerini veriyorlar bu şeylere.
Evet granül şekerler için.
Evet, granül şekerler için aşırı değerli petler veriyorlar.
Ay az kalmış. Evet.
Ve bu yüzden aslında şey granül şeker çok iyi bir şey. Ne kadar kötü gözükse de. Mesela bence de kötü bir şey. Çünkü yani çok ne bileyim işte.
İşte.
Güzel değil işte.
Bence de o kadar da hoş değil.
Evet.
Ama sultan papağanlarında da o mutasyon var. Şanslıyım çünkü artık sultan papağanları evrimleştiriyorum. Hepsini satacağım ve değerli petler alacağım.
Değerli pet
Sadece kalp kaldı arkadaşlar. Bir de şimşek.
o kalbe ben çok yakınım. Eğer kimse almazsa ben büyük ihtimal aldım mı?
Aldı.
Tamam, şimşeğe gidiyorum.
Ben daha yakınım şimşeğe. Minotor var galiba arkadaşlar. Heh, tamam. Ben aldım.
Arkadaşlar şu an burada büyük bir problem var. Evet, bana ışık yanıyor. Zehra, senin için kendimi feda edip seni takip edeyim mi?
Boş ver, ben çok az kaldım zaten. Hadi bakalım.
Ha, tamam. Allah.
Hadi artık kalbi olan çocuk. Aa, o da gitmiş.
Evet, ölmüş.
Ya
Sadece biz ikimiz kalmışız Zehra.
evet, Minotor.
Hayır. Aynen. Allah, ben de gittim Zehra. Seni gözetliyor olacağım. Tamam mı?
Ay şurada ya.
Tamam, sen değilsin.
Sadece
Arkamdan gelmiyorlar değil mi?
Bakayım. Şu an seni göremiyorum ne yazık ki.
ama şu an
İyi görme zaten.
Şu an benim görüş açımda iki tane var.
evet, iki tane aynı yöne gidiyorlar. Birisi dev canavar.
Evet, seni görüyorum tam önde. Geliyor geliyor.
Bu yönde mi?
Geliyor, kaç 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 kaç.
Bu yönde mi?
Zehra yok gitti sanırım.
Hayır, geliyor geliyor. Bir tanesi geliyor
Gel.
<gasps> Orada orada.
diyor.
Gir bir sanırım orada. Değilmiş pardon. Yanlış. Sendeyim. Hayır.
Aa, çok az kalmıştı.
Sütçüler kazandı.
Hayır.
Bak şu takla atan sensin.
Olamaz.
Yok, şu sen.
Evet arkadaşlar, şu an Ne yazık ki kaybettik. Ama yine de petlerimiz büyüyor. Bu da iyi bir şey.
Yuppi, büyüdüm. Büyüdüm, büyüdüm, Pınar, büyüdüm.
Reklam yapmayalım.
<laughs>
Bir daha gir, bir daha gir, bir daha gir.
Ne yapacağız gece?
Önce ben banyo ihtiyacını karşılamalıyım bir petim.
Benim de su ihtiyacım. Ya su babanlar çok sık susuyor ya.
Ne yapalım, susuzlarmış. <laughs>
Şimdi sen görürsün ha ha ha. Ya azıcık hızım olsa.
Bu arada arkadaşlar hayvanların en çok ihtiyacı olan ihtiyacı duyduğu şey ne? Yorumlara yazın ve en az ihtiyaç duyduğu şey ne? Onu da yorumlara yazın.
Evet, ona göre en fazla o şeylerden alacağım ama sanırım mama veya su.
Bence evet, çok az duş ihtiyacı duyuyorlar. Hatta bazen petler...
Uyumaya çok çok az. Hatta sevilmeye sadece bloblar arada bir oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, siz hayatınızda hiç rastlamamış falan bile olabilirsiniz.
Evet, ben bile sadece iki kez rastladım.
Hayvanların çok az bir sevilme ya da uyku ihtiyaçları oluyor.
Evet.
Bence en azı o ikisinden birini seçip lütfen yorumlara yazar mısınız? Çok merak ettim ne yazacağınızı.
Evet. Hadi.
Ama benden sorarsanız en azı sevme ihtiyacı.
Evet ama bloblarla daha sık oluyor.
Kucak ihtiyacı var mı Zehra?
Yok. Yani varsa da hiç çıkmıyordur.
Evet, eğer kucak varsa kucaktır. Çünkü hiç hayatım boyunca kucağa rastlamadım.
Ben de.
Ve ben en sonki sıfır yerçekimi güncellemesinde bile oynayan biri olarak gerçekten hiçbirine rastlamadım daha önce. Bazen sevilmeye rastladım. Daha önce uykuya, duşa, suya, mamaya falan rastladım ama hiç şeye rastlamamıştım.
Ben de. Kucak. Belki de yoktur.
Evet, hayır. Evet, bence yoktur. Çünkü benim rastlamış olmam gerek.
Bence de. Hadi gece ne yapayım?
Ne yapsak? Başka bir oyuna girelim. Mesela Crazy Run gibi bir şeye girelim.
Tam Crazy Run'a girelim. Ya keşke Sky'ın zırhını alabilsem ya. Ama bayram artıklarımın gitmesini istemiyorum.
Arkadaşlar bizim bir önceki oyunumuz, bir önceki videomuzda fakir ve zengindi.
Evet ama daha yüklemedim.
Ben
<laughs>
olsun yükleyeceksin.
Neyse ben
Buraya girsene Zehra.
bir dakika.
Tamam, bir dakika yapayım.
Zırhımı yapıyorum. Heh, tamam.
Evet, arkadaşlar o videoyu izlediniz mi izlemediniz mi bilmiyorum ama o videoda Bir tane kedim vardı benim, hatırlıyorsanız.
Evet.
Pet çıkarırken kedi çıkarmıştım. Susamıştı. Hala su ihtiyacı karşılanmadı. Lütfen ona bir damla su için.
Evet, hatta her beğeni yaptığınızda o kadar damla su gelecek falan demişti.
Evet işte ne kadar beğeni olursa o kadar suyu olur bu kedinin. Ve lütfen like atmaya, beğenmeye devam edin.
Evet, abone olursanız gecenin bütün yaygın petlerinin ihtiyacı kadar su veya mama alabilecek. Çünkü bu aralar gece biraz fazla PK XD'de ihtiyaçlardansa isteklere harcıyor ve
Hayır öyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar.
hayır yapıyorsun ya.
He.
Hani daha önce bir şey almıştın da.
He, daha önceden bir havuç ev almıştım.
Evet, o yüzden elmasları kalmadı.
300 aynen ya, 300 bir şey elmasım vardı. Çok şeydi. Elmasım çok fazlaydı ama ben onları şey için harcadım. O ev için harcadım. Çok güzeldi ama içinde havuzu bile vardı ya. Size de öneririm ama biraz pahalı. O yüzden harcamadan önce çok dikkat edin.
Evet.
Benim harcayacağım bir şey yoktu.
Mesela ben, evet, sen çok fazla isteklere harcadın. O yüzden artık gece onlarla ilgilenmekle meşgul ve hiç asla asla hayvanlarına bakamıyor arkadaşlar.
Evet.
Ama eğer like atarsanız ben anlarım ki sen geceye hatırlat anlamında düşündüğünüzü anlarım.
Evet, mesela like atarsanız şöyle.
Hatta abone olursanız hayvanları evrimleşsin bize de biraz versin anlamını taşıyabilir.
Evet yani bu hayvanların bir sürü ihtiyacı var, istekleri var ama ben şu anda başka işlerle meşgul olduğum için onlarla pek ilgilenemiyorum.
Evet, mesela daha çok fazla ev aldığı için artık onlarla ilgileniyor ve asla hayvanlarına bakamıyor arkadaşlar.
Her arkadaşlar her attığınız like bir damla su, bir parça mama olabilir. Her attığınız beğeni, abone olma, hepsi çok değerli şeylere denk gelebilir arkadaşlar.
Evet, mesela hayvan, hatta yeni hayvanı almaları da veya bağışa falan da gerek olabilir. Evet, gece, evet, tamam.
Şuraya giriyoruz bu sefer de.
Tamam ama bu son olsun, tamam mı?
Tamam.
Bunu fırlatalım.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bu oyunda aslında oynayan yok. Sırf şey için bekletiyorlar gibi düşünüyorum. Sırf yani bekletmek için bekletiyorlar gibi düşünüyorum. Çünkü bu oyunu çok az kişi biliyor ve çok az kişi oynuyor zaten.
Evet.
Gördüğünüz gibi şu an karşımızdaki oyuncular bölümünde kimse oynamıyor.
Bu arada burada bu değişti biliyor musun? Aa, değişmemiş.
Değişmişti bir ara arkadaşlar. Onu böyle evet, bu arada arkadaşlar buna bazen hatalanabiliyor.
Aa, ters dönmüş.
Yani şu an gördüğünüz üzere biz ters dönmüş bir şekilde oynuyoruz.
Evet, veya böyle yerinde koşan filan oluyor.
Evet
Çoğunlukla öyle oluyor.
bazen yerinde sayıklayan falan olabiliyor. Sürekli aynı hareketleri yapan falan da olabiliyor.
Evet, mesela dans ediyorsanız öylesine işte yürüyen filan oluyor.
Evet, işte bu oyunun bazı bug'ları var. Bir de arkadaşlar,
Veya zıpladığınızda böyle o hali alıyorsunuz sadece.
evet arkadaşlar bazen ve bir ara şöyle bir şeydi.
Volkswagen şey var iki tane.
Bir ara böyle basa basa hayvanı yürütüyordunuz.
ID7.
O zaman var mıydınız bilmiyorum siz.
2 milyon 4 lira.
Yani siz oynuyor muydunuz bilmiyorum ama öyle bir şey vardı bir ara.
Ben vardım, çok oynuyordum.
Ama tipsizmiş ya maşallah.
O çok iyiydi ama.
Evet, o daha iyiydi.
Evet, hem daha kolaydı.
Hı hı. En iyisi oydu. Admin'e mesaj yazmayı düşünüyorum. Yine öyle yapsın.
Ben büyük bilgisayarda niye bu
19 lütfen.
Arkadaşlar ben bir tane kaçırmış olacağım sanırım. Bakın sanırım.
Ye.
Söylemiştim, bir tane basamadım çünkü.
Ah.
Bastığımı düşündüm ama basamadım. Bunu sonradan fark ettiğim için evet. Zor seviyeye geldik. Bunu kazanırsak daha fazla para kazanacağız herhalde.
Şu şeydeki galerideki arabaya bakayım diye peşine bindim.
Öyle mi Zehra?
Sigara kokusunu aldım.
Evet.
Tamam.
Geri indim.
Üstelik çıkartmalarda da öyle bir görev var arkadaşlar.
Evet, hadi sessiz olalım.
Dedim istersen 5000 kilometrede olsun.
Pek zorlu değilmiş aslında.
Şey beni soğutuyor araba. Vallahi. Babam da şey ya, o da hiç araba şeyi yok adamın.
Evet arkadaşlar.
Oh şükür bitti.
Arkadaşlar sonuncusunda bir sarı da hareket etti bende sanki.
Doğru. Mesela ben şimdi babama 5 milyona şey alacağım desem, araba alacağım desem.
Bir şey oldu. Birisi bize ışınlanıyor. Aa evet, kardeşim geliyor şu an.
Oğlum der, ben sana 4 tane Opel Transit sana bir diğer merkezine
Zehra şey özel dünya lütfen.
Özel dünya.
sokun. Sana aylık şu kadar para gidiyor.
Şey için.
Aa evet.
Arkadaşlar biz özel dünyaya girecektik normalde de bunu unutmuşuz.
Özel dünyadaydık hatta ama işte olmadı.
Evet, özel dünyaya girememişiz.
Olur mu abi? Audi.
Her neyse gel Zehra çıkalım, özel dünya yapalım. Arkadaşlar benim özel dünyam yok.
Evet, benim var.
Zehra'nın var. Ona gideceğiz şimdi.
Kreatör olmaya da çalışıyorum.
Evet, Zehra kaçıncı seviyesi? 20'ye geldin mi?
19'dayım. 20 olmak üzereyim.
Evet işte eğer
Arkadaşlar sadece 4 misafir kaldı. Lütfen gelin veya evimi de beğenin.
evet arkadaşlar lütfen benim evimi de beğenir misiniz?
Çünkü ben çoğunlukla sıkıldığım için mesaj yapmıyorum.
Arkadaşlar benim evimi de beğenin lütfen.
Evet arkadaşlar, beğenin evlerimizi.
Bakın. Zaten özel dünyadaymışız ki.
Evet.
Değil miymişiz?
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, her şeyi yapmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar.
Eğer hayvanlarımın ihtiyaçlarını karşılamama yardım ettiyseniz o zaman
Size istediğiniz bir pet ve yanında artı sultan papağanı bağışlayacağız.
Evet arkadaşlar bakın. Ve eğer bunu yaparsanız bir tane de su damlası emojisi ya da bir kalp emojisi gönderebilir misiniz arkadaşlar yorumlara?
Evet ve ayrıca bunu kanıtlamanızı istiyorum arkadaşlar. Bunu kanıtlayacaksınız. Zaten ben çoğunlukla özel dünyada oynamadığım için beni kolayca bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, video çekiyorken bazen özel dünyaya giriyoruz ama çoğunlukla biz normal dünyalarda çekiyoruz videolarımızı. O yüzden görebilirsiniz.
Evet veya bazen arkadaşlarımla oynarken oluyor. Yani özel dünya deyince bir YouTube kanalıma göz atın lütfen.
Evet arkadaşlar.
Bunu yapın, bunu yapın. Arkadaşlar bakın, eğer bunu yaparsanız her bir like'ta geceye ben hatırlatacağım hayvanlarını unutma diye. Her bir abonede bütün bazı yaygın petlerini bana verecek ve ayrıca ben de ona yardımcı olacağım arkadaşlar. Onu beslemelerinde. Arkadaşlar bay bay. Herkese iyi günler.